Diyar. Diyar. Bak ben al şuraya çıkam da bak.
He?
Şunları öne çıkam da.
Gel.
Gitmeyeceğim.
Gel elinin yanına doğru.
Enişten aramış.
Ulan şu yanına geç, şu yanına geçiyor.
Engül. Sen kimin kızısın? Söyle, utanma, söyle. De söyle. Hadi öbürünü. Söyle kız. Annenin ismini söyle. Annenin ismini tanıyan.
Anamın kızıyım, anamın kızıyım de.
He? Baban? Senin adın ne? Engin sen söyle. Hadi canım söyle.
Ne lan?
Engin.
Babanın adı ne canım?
Mehmet Ali.
Annenin?
Ulan gözü uyumlu, kör.
Söyle canım hadi söyle.
Engin.
He?
Fadime.
Ömer mi?
Fadime.
Annenin adını diyor.
Hadi.
Tamam. Sen Fatih bacımla Mehmet Ali dayımın oğlusun değil mi işte? Onu diyor.
Gel koy.
Buraları alayım mı?
Bunlar hep videoda çıkacak.
Tabii dayı.
Şunların.
Şöyle otur. Yavaş çekmesin. Kız otur acı, salak mı sanki fotoğraf çektir. Ha şöyle otur, ha gel otur şöyle konuşalım. Oo güzel. Ha?
Tarihten geçtiler, neler görüp neleri geçirdiler.
Ha? Yavaş çekmeyesin.
Kimdi bunlar, kimdi bunlar, kimdi bunlar, kimdi?
Çekmeyesin.
Çok selamımı söyle geldi. Gözleri gelirken.
Sen nereye gitmiyorsun ya? Ulan çektirme. Ulan onu da yanına aldılar. Alma lan şunu ya.
Kardeş ben de gideceğim.
Tamam mı şimdi?
Babamı da aldı ya oradan.
O dayı onları bir anlatsana. Ortadaki Rüştü amca.
Şu Rüştü amca.
Şu da babası.
Şu da İskender dayı.
He.
Şu da Momku amca.
Tamam.
Şu yanlarındaki Aziz.
Aziz bir de arkadaşı.
Bir de arkadaş, asker arkadaşım bey. Tabii şu sağ, bunların ikisi rahmetlik oldu.
Bir babam mı sağ kaldı?
Bir baban sana.
Her şey oymuş ha.
O hepsinden genç, onlar tabii yaşlı.
Onların yaşı büyük.
Bak bakalım nasıl çektik. Oh, öldüm.
Yağmur nasıl çıkar?
Ne biçim yağıyor be?
İpince anya sen ortadan düşeni koy. Canım, şuradan kucağıma otur, kucağıma. Yağmur geliyor. Yağmur geliyor, kucağıma. Benim.
Oyun geçmiş.
Şimdi?
Şimdi götürdüler. Ama.
Anasını götürdü ana.
Elif.
Ayağım ağrıyor ya.
Anasını.
Ne oldu?
Yağmadı görüyor musun işte? Yağsa bizim tarlayı yere
Şunu
<laughs> Her yere yanar.
Tarifin tarlayı şeye götürünce cümleninkine verir. Bunlar ne işe yarıyor? Akü dediğiniz şey bu.
Akü akü.
Niye de ceryana mı takıldı?
He, cereyan.
Sarı benim.
Bitiyor.